Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnsana bilmediğini öğreten, Kur'an-ı Kerim ile bizlere yaratılışın yollarını gösteren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den beri hakkın, hakikatin öncüsü bütün peygamberlere ve bilhassa ilim, irfan ve bilgi hikmetle insanlığın yolunu aydınlatan sevgili peygamberimize sayısız salat ve selam olsun. Çok değerli hocalarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, basınımızın güzide mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen aziz kardeşlerim, sözlerime başlarken sizleri en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün bilgiye, kitaba ve okumaya dair anlamlı bir kampanyamızın detaylarını paylaşmak için bir aradayız. İslam medeniyeti bir ilim, irfan, bilgi ve hikmet medeniyetidir. İslam medeniyeti, ilahi kelamın yeryüzüne son tecellisi olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde inşa edilmiş bir kitap medeniyetidir. Bizler İkra yani oku emriyle nazil olmaya başlayan kaleme ve o kalemin yazdığı satırlara yemin ederek inmeye devam eden bir kitabın mensuplarıyız. Her daim bilgiyi yücelten bir inancın müntesipleriyiz. İnsanlık için muallim olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Bilgiyle, hikmetle, yazıyla ve kitapla bütünleşmiş bir tarihin, bir medeniyetin varisleriyiz. Yüce kitabımızda ilmin, okumanın ve öğrenmenin ayrıcalıklı yönüne ve önemine dikkat çeken çok sayıda ayeti kerime vardır. Akletmeyi, düşünmeyi, tedebbürü, tefekkürü, tezekkürü vurgulayan pek çok ayeti kerime vardır.
Dinimiz bizlerden daima ilmin peşinden koşmayı istemektedir. Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ, yani kulları içinden ancak bilenler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan duyarlar. Ayeti kerimesinden de bilenlerin Cenab-ı Hakk'ın o yüceliğini kainata bakarak, yeryüzüne bakarak, kendi bedenine bakarak nasıl hissettiğini vurgulamaktadır. Okumak, araştırmak ve bilgi sahibi olmak, insanın yaratılış gayesini idrak etmesine, hem dünya hem de ahiret hayatında huzura ermesine vesile olacak en önemli faaliyettir. Bu yüzden sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz, davetine icabet eden ilk müminlere dinin esaslarıyla ilgili bilgileri aktarma konusunda büyük bir gayret ve hassasiyet göstermiştir. Onları vahyin son kitabı Kur'an'ın evrensel bilgisiyle buluşturmuş, cehaletin karanlığından ilmin, irfanın ve güzel ahlakın aydınlığına ulaştırmıştır. Kur'an-ı Kerim'in hayat veren ilkeleri, huzur veren değerleri ve şifa veren mesajlarıyla insanlığa örnek bir toplum oluşturmuştur. Değerli kardeşlerim, bilmek ve bilgiye ulaşmak kadar önemsenmesi gereken diğer bir husus da elde edilen bilginin doğru, sağlam ve faydalı olmasıdır. Onun için Peygamber Efendimiz sık sık Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an. Allah'ım senden faydalı ilim isteriz. Başka bir duasında da Allahümme inni a'udhu bike min ilmin la yenfa. Allah'ım faydasız ilimden sana sığınırım buyurmaktadır. Sık sık bu ifadelerle dua etmektedir. Altını çizerek ifade etmeliyim ki, içinde yaşadığımız bilgi çağında insanlığın en temel meselelerinden biri, doğru bilgiye, faydalı bilgiye ulaşma hususunda yaşadığı zorluktur.
Modern iletişim ve etkileşim mecralarında her türlü bilginin gelişigüzel paylaşıldığı günümüzde özellikle dini alanda önüne geçmek için insanları doğru eserlerle, sağlam kaynaklarla buluşturmaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. Sahih kaynaklar üzerinden kapsamlı bir okuma seferberliği başlatmaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. İnanıyoruz ki doğru kaynaklardan elde edilen ve paylaşılarak çoğaltılan sahih bilgi, insanın huzursuzluklarını teskin edecektir. Bireysel ve sosyal hayatı tehdit eden pek çok sorunun çözüme kavuşturulmasının zemini olacaktır. Bu inanç ve anlayışla Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız ile işbirliği içerisinde kapsamlı bir kampanya başlatmaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında kitap satın alma imkanı olmayan kardeşlerimize, dezavantajlı gruplara, çeşitli kurum ve kuruluşlara sahih eserler ulaştırmak üzere "Hediyem Kitap Olsun" sloganıyla örnek bir kitap bağış kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. İnsanımıza okuma bilinci ve alışkanlığı kazandırmak amacıyla başlatılan bu kampanyayla okumak isteyip de imkanı olmayan ihtiyaç sahibi kardeşlerimize başkanlığımızın ve vakfımızın yayınlarından çıkan kitapları ulaştırmaya çalışacağız inşallah. İslam'la yeni tanışan ve dinimizi detaylı öğrenmek isteyenler başta olmak üzere yurt içi ve yurt dışındaki okullarda, Kur'an kurslarında, öğrenci yurtlarında eğitim gören öğrencilere kitaplar hediye edeceğiz inşallah. Kütüphanelerimize, gençlik ve kültür merkezlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza kitaplar bağışlayacağız. Huzur evleri, cezaevleri, kadın sığınma evleri ve sevgi evlerinde kalan kardeşlerimizi kitaplarla buluşturacağız. Bu projemizle 7'den 70'e farklı yaş gruplarına hitap eden sahih ve nitelikli kitapları ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırarak onlar için yeni bir ufuk ve imkan oluşturmayı hedefliyoruz. Esasen bizler insanın fıtratında var olan bir potansiyeli doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden, hakikati yalandan ve daha da önemlisi hakkı batıldan ayırt edecek bir kabiliyeti harekete geçirmek için çalışıyoruz.
En temel gayemiz ilk emri ikra, yani oku olan ve hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ölçüsünü vaz eden yüce kitabımızın sahih bilgisiyle insanlığı buluşturmaktır. Bu, Peygamber Efendimizin ashabına telkin ettiği ve müminlere yüklediği önemli bir vazifedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hidayete davet eden kimseye kendisine uyanların sevabı kadar sevap vardır. Bu onların sevaplarından da hiçbir şey azaltmaz müjdesiyle öğrettiklerinin insanlara ulaştırılması konusunda ashabını hep teşvik etmiştir. Böylece imkansızlıkları veya zorunlu meşguliyetleri sebebiyle her zaman Peygamber Efendimizin sohbetinde bulunamayanların da ilimden, irfandan, hidayetten ve hakikatten haberdar olmalarını istemiştir. Değerli kardeşlerim, daha fazla insanı kitapla buluşturma gayesiyle hayata geçirdiğimiz Hediyem Kitap Olsun projesi 15 ana kategori ve 55 alt kategoride toplam 1682 kitaptan oluşmaktadır. Titizlikle oluşturulan kategorilerde toplumun her kesimine dokunacak rehber niteliğinde eserler bulunmaktadır. Çocuk, gençlik, aile, din eğitimi ve kültür kitaplığı, ilahiyat temel eserler, yabancı dilde yayınlar, irşat yayınları gibi ana kategorilerin her biri kapsamlı setler ihtiva etmektedir. İnşallah küçüklerimiz, büyüklerimiz, iman yolunda ilk adımını atarak Müslüman olan kardeşlerimiz, hayırseverlerimizin destekleriyle bu kitaplara erişme imkanı bulabilecek. Yapılacak bağışlarla yurt içinde 81 il ve 922 ilçemizde kütüphanesi bulunmayan kurum ve kuruluşlara, yurt dışında ise Afrika, Balkanlar, Kafkaslar, Latin Amerika ve Asya Pasifik ülkelerinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize söz konusu kitaplar setler halinde ulaştırılacak inşallah.
Hediyem Kitap Olsun kampanyamız sayesinde fedakar ve cömert milletimizin emanetleri önce ülkemiz, sonra da dünyanın dört bir tarafındaki insanlara ulaştırılarak yeni ufukların yollarını açacaktır. İnsanların nitelikli kitaplar vasıtasıyla doğru bilgiye ulaşmasını sağlamak, yeryüzünde iyiliklerin çoğalmasına vesile olacaktır inşallah. Ayrıca bu kampanya kapsamında yazar ve sanatçılarımızın fikir ve sanat eserlerinin telif haklarını veya gelirlerini Türkiye Diyanet Vakfı'na devrederek hiç tükenmeyen bir sadakayı cariyeye dönüştürebileceklerdir inşallah. Bu vesileyle tüm yazarlarımızı, sanatçılarımızı, özellikle de fikir eserleri sahiplerini telif bağışı yapmaya davet ediyoruz. Malumunuz dün 8 Eylül Dünya Okuma Yazma Günü'ydü. Okuma sevgisini aşılamak için başlattığımız bu seferberliğe hayırseverlerimiz kitap yazıp 5601'e SMS göndererek 25 TL bağışta bulunabilecekleri gibi bağış.tdv.org bağış.tdv.org web adresinden ya da TDV mobil bağış uygulamasından Hediyem Kitap Olsun kampanyasına destek verilebilir. Aziz milletimizin bu anlamlı kampanyamıza gereken desteği vereceğine olan inancımı ifade etmek istiyorum. Kampanyamızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
En güzel isimlerin yegane sahibi O'dur.